Pizza Güzel Pizza'nın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Anneler Günü etkinliğindeki şu etkinlik takvimindeki şeyler alacağım. Umarım etkinlik bitmemiştir. En büyük korkuma bakalım, geçelim. beş günüm var. yüz kırk bir pizzam var. yirmi tane bize on dokuz tane pizza lazım. Şimdi bir dakika. Bunları bir topla. Yanlışlıkla reklam izledim. Şu an ne gider biliyor musun? Şöyle bir pizza. Üstüne tavuk, mantar ve soğan iki tane olsun. Hepsi pesto. Tamam. Bir an korktum ya. Dedim güncelleme gitti mi, ne oldu? Çünkü yüz elli megabaytlık bir güncelleme gelmişti. Tavuk. Sen nasıl bir güzelliksin bu şahane pizza için, teşekkür ederim. Bir de ağaç çiçeğim de büyüdü. Tamam. Şunları bir saklayabilir miyiz? Pizza pesto jambon hemen. Çünkü ay, bir an çok korktum güncelleme gitti diye. Az pizza kaldı dedim, videoda oynarken olur. Ama daha süresi var. Bazen bir haftalık olduğu için. Afiyet olsun. Ben anneler gününün hikayesini bile unuttum yani. O kadar koptu bende. Adamım aklıma ne geldi biliyor musun? Karidesli ve sarımsaklı pizza ve bunu pesto soslu istiyorum. Çok pişir. Karides. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Seçici olmak için şefin sitesi. Ben onu galiba iki kere fırından geçirmedim. Neyse. Olur öyle. O benim çok iyi pizza fonum varmış. Elmasa sıkıntı yok da. on günde yüz elmas oluyor zaten kafadan. Reklam izleyip. Pizzamın yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı. Mantar ve soğan.
Kayıp. Buyurun. Annem buna bayılacak. Bunun ödülleri neydi? Pizza kutusu. Bu pizza reddetme. Bir de on iki tane elmas mı? Çok iyi elmas gelecek. Bunun hepsini alırız. Şunu denemek için almıştım bir tane. Sadece dekor, bir de şu reddetme. Buyurun. Bu pizzaları midirenecek hanelere evet kıskan. Vegan iki zeytin, biri vegan. Düz ekmek bir pizza lütfen. Bıçak değmiş. Şimdi iki tane zeytin, iki tane de vegan. Ay bir tane vegan, ne iki tanesi ya? Benim kafa uçmuş. Hani peynirsiz pizza da bilemedim. Pastırma beni kastırma ve pesto istiyorum. Domates değil, bıçak değmemiş. Hemen hiç sıkıntı yok. Eğer bu pizza, ooo, onu okuyamam. E, ton, son on tane pizzamız kaldı. Buyur Zozomcu. Bildiğin anne yemeği dağıtımında çalışıyormuş gibi. Gerçek olamaz. Bu ne? İki tane jalaponlu. Buradan da iyi pizza fonu veriyor. Tüm sağlıklı seçeneklere bayıldım. Bana bir pesto pizza, tamam. Şimdi bir tane pesto, tavuk, sebze. Soğan, dırırıt dırırıt, tamam. Jeliponlu en acısından. Bir ara ne güzel mantarlı falan pizza sipariş eden oluyordu. Neydi bu mantarın adı? Annem buna bayılacak. Trüf mantarlı falan. Hiç değişik sipariş pizzacıymış. Bir kahvaltı pizzası lütfen. Yeşil soslu istiyorum. İki dilim yarısından. Yeşil sos, soğan, mantar, patlıcan, sosis, pastırma, jambon. Tamam. Ay buna görevim ama gün de bitiyor ya. Neyse para harcamayalım.
Bu Alicante'nin annesinin getirdiği dekor çok iyi ya. İki karbon.
No, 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 no. Da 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 da. Pa-ta-ta-ta-ta-na.
Selam, zamanın biraz gerisinde ben sekiz buçuktaki siparişi dokuzu çeyrek geç aldın.
Oh, ba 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 da.
Anne yemeği veren sanırım.
Me no no ba ba ba.
Bilinen balık türlerinin yüzde doksan sekizi balık ve yumurta. Aman balık ve ne yumurtası? Patlıcan. Benim patlıcanım bile azaldıysa sebzeleri toplayabilirim. Ama sabah toplarız şimdi. Gece karanlık oluyor bahçe. Annem buna bayılacak. Tamam. Dekorasyon, anneler günü. Bakıcı yuva vazo. Karanfil bahşiş kavanozu ki bu da çok güzel. Bunu ben beğenmedim ya. Bir de ım, duvar kağıdının başkası var mı acaba laleli? Yer yok mu? Yer karosu. Hmm. Kutu da bu olsun. Ay, zaten yeni kutu gel gelecek. Tamam. Şunlar olursa daha güzel olacağını düşünüyorum. Tamam. Zaten iki üç pizzamız kaldı. Hmm, iki elmas izlenir ya, iki elmas. Selam, yarı sosis yarı mantar. Yarısı sosis yarısı mantar. Zazomcuk. Mantar peynir. Zazom da iyi para döndürüyor ya Zazom. Bir de yeni bölüm gelebilir mi artık rica etsem? Yine bak yeni bölüm diye bir şey atıldı ortaya, bakalım gelecek mi? Buyurun. Etkinlik, annem buna bayılacak. Etkinlik iyi güzel de yeni bölüm olsun ki daha güzel olur oyun için. İki pizza istiyorum. Şeyli olsun, çok pişmiş. Tamam. Patlıcan saksısı gidince bir patlıcansız mı kaldım acaba ben?
Hop. Aa, pizzalar bitti mi ki? Kelimeler kifayetsiz, şahane pizza. Bitmiş. O zaman umarım bu videoyu silmem. En sonki etkinliğin ki silinmişti dünya gününde. Bak yine aklıma geldi, moralim bozuldu. üç, iki, bir ve hepsini al. Oo, yüz seksen iki elmasım oldu. Reddetmem de olmuştur baya. Çok iyi oldu. Aşırı uy. Yeni kutuyu aldı mı ki otomatik? Her zaman yeşili kırmızıdan daha çok sevmişimdir. İki pestolu pizza. Biri dolma biberli, biri de fesleğenli. Pizzaları dilimleme. Peki efendim. Ben bahçeye gidecektim ve unuttum. Buyurun. on üzerinden on. Tamam. Acaba şimdi hikaye bölümüne bakayım tekrar dedim. Burasını değiştirmişler ya. Belki de aynı anda iki tane mi böyle hikaye gibi bir şey gelecek acaba? İlerlemesini görmek için mi? Sıfır hesap açıp bir bakasım var ya. Neyse, kafamda deli sorular. Evet, buyurun. Hmm, sosis ve mantar üzerine biraz da fesleğenli pizza kulağa iyi gelir. Ama önce benim bahçeye kaldırmam lazım. Ve bahçeye artık patlıcan ekmem lazım. Şöyle üç patlıcan, iki domates. Ay ne gübresi ve üç elmas verir miyim hiç? Şunları bir toplayalım. Tamam, anneler günü aktifleş. Domates eksik. Fesleğen hiç çıkmamış. Oo, bu kötü oldu. Ben fesleğen severim. O zaman jelepon. Şimdi şöyle patlıcan ekelim. Ama bunun da tohumu yok muydu? Aa evet, bunun tohumu sonradan açılmıştı. Aman tohumu dediğime bakmayın. Öf, pardon bir dakika. Sosis. Mantar ve fesleğen tohumu değil de tedarikçiden alma seçeneği gibi açılmıştı. Sıfır. Çünkü oyunu yeni güncellemesinde bir güncellemede öyle yapmışlardı. Pardon. Yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Tabii efendim. Mantar ve sucuk.
Basılırım. Aa, dokuz tane. Bir reddetmeyi kullanalım birine ya. Ben o özelliği çok sevdim. Geri dönüşü güzel oluyor. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. O bir tane şey var. Bir, bir şey istiyorum diyen ona yap. Bir berber bir berber. Ha, biberle tamam. Dolma biber ve jalapeno. Aa, yeni kutu mu bu? Yeni kutu değil. Ve şu anda fark ettim. Gün içinde kutu değişiyor da. Hı. Çiçek lokumlu kutu.
Da na.
Kutuyu da unutmuşuz. Annem buna bayılacak. Evet, buyurun buyurun buyurun. Bu yüce pizzaların ağırlığını küçük motorumla taşıyabileceğimden emin değilim. Emin değilim. Sen dikkat et de pizza önemli değil kendine. Ee, tamam. Zozomların hepsini yapayım. Bir ananaslı gördüm sanki. Bir kedi gördüm sanki. Bir tane de peynirmiş. O zaman üçünü atalım. Bir tane de ananaslı. Domatesli, zeytinli pizza. Domates, zeytin. Zazomcu da geliyor. Aman sakin. Çok, oo, kutu güzelmiş. Ay ben sana vermek için değil bakıyordum ama neyse. Bizim güzel gerçekler arkadaş gelsin de çiçekleri full ona vereceğim. Ananas karides kokteyl dönümü. Ananas karides. Anne. Bazı malzemeler pizzada bilemedim. Hamsi mesela. Ha, şurada bakayım. Galibiyet maçlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum. Ben yapmasam bulamazdın. Onu da bir dipnot olarak geçersek. Buyurun. Bunları bir harika görünüyor. Üç tane peynirli. Bugün de çıktı çorba parası sıfır lira. Tavuk. Bu pizzayı annemle paylaşacağım. Anneli bayağı eklemişler. Mantarlı pizza kepek hamuruna. Ah unutmadan pesto sosu olabilir mi? Pizzayı kesme. Peki efendim. Vakit kaybı yaratmasın diyor.
Trüf mü? Yeşil tişörtlü arkadaş bana jambon ve mısırın pesto ile gittiğini söyledi. Buyurun. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olmayacak. Evet akıt. Aa, Zazomcu geldi. Ah adamım, bunlar çok güzel kokuyor. Buranın bu kadar iyi puan almasına şaşmamalı.
Oh, Baba da.
Yarı tuzlu denizci, yarı meyveli et. Ama yeşil perideki hiçbir malzeme olmasın. Tamam. Yarı tuzlu denizci. Yarı meyveli et. Zeytin, dolma biber. Ete şey de giriyor mu ki bunlar da ya? Kesin yanlış diyecek. Ama et yani. Dolma biber. Hayır. Şöyle tuzlu denizci. Dolma biber ve fesleğen olmayacaktı. Gerçekten dalgın pizzacı. Siz de işte ne istiyorsan. Ne kadar meraklısınız yormayı ya. Zeytini koyduk. Bunlar cız. Ee, yeşil peride bu da olmuyor mu jelepon? Yeşil bu da. Bak ben koymayacağım. Kesin de beğenmeyecek. Gider ayak keşke reddetseydim. Çiçeği de veremedik.
No, no, no,
Cennet annelerin ayakları altındadır derler. Bence bunun altına da bir bakalım. altı yüz elli ikinci günümüzde biter. Anneler Günü etkinliğinin sonuna gelmiş olduk. Ee, etkinlik tablosundaki her şeyi aldım. Etkinlik tablosundaki de her şeyi aldım. Bir pizza kutusu, bir de müşteri reddetme özelliğiyle ilgili olanları aldım. Güzel bir etkinlikti. Bakalım önümüzde yeni bölüm mü gelir, etkinlik mi gelir bilmem. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.